Aşırı sıcaklar özellikle sokak hayvanlarının bunalmasına neden oldu. Birçok duyarlı Düzceli sokak hayvanları için kapılarının önüne koydukları su kaplarıyla onların sıcak havalarda susuzluk çekmesini önlemeye çalışsa da bazı mahalle aralarında bulunan köpekler için aşırı sıcaklar daha da çekilmez oldu. Bu çerçevede merkeze bağlı Kiremit Ocağı Mahallesi'nde aşırı sıcaktan etkilenmiş ve bayılmak üzere olan sokak köpeğini gören mahalle muhtarı Hüseyin İlhan, şişe su alarak eliyle köpeğin susuzluğunu gidermeye çalıştı. Su verecek kap bulamayan muhtar İlhan yaptığı hareketle insanlık ölmemiş dedirtti.
Muhtar ne yapıyor ya?
Allah manda şifa.
Allah manla şifası.
Ne oldu? Köpek susamış, şu yerden su içiyordu. Hüseyin amca iki tane su içiyordu.
Az kızdı da baba şey yap.
Hızlı dökülürse yere fazla dökülür oğlum.
Canım ne, ne biçim susamış ya.